DyorEX ekranlarından herkese merhabalar, ben Özge. Bugün sizlerle haftalık bir değerlendirme yapacağız. Bunun akabinde de piyasaları, market yapısını da incelemek istiyorum. Piyasalardaki son durum nedir bakalım. Şimdi Bitcoin ve altcoin'lere geldiğimizde hafta başında altcoin'lerde bir yeşillenmeler, bir yavaş yavaş toparlanmalar söz konusuydu. Ama Bitcoin cephesinde otuz bir bin beş yüz ve otuz bir bin yedi yüz seviyeleri bizim için önemli olduğunu belirtmiştim. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlar bizleri olumlu, pozitif bir senaryoya yönlendirecekti. Ama gece saat üçlerde hafta sonundaki kapanış, e, baktığımızda otuz bir bin üç yüz yirmi sekiz seviyelerinde kapatmıştı ve bu bizleri de olumsuz senaryoya itmişti. Salı günü de Powell'ın açıklamaları vardı ve, e, aslında Powell'ın açıklamalarıyla birlikte açıklamalarından öncesinde otuz bin yetmiş dolar seviyelerindeydi, e, Bitcoin tarafı. Baktığımızda Powell'ın açıklamalarıyla birlikte yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz dolarlara kadar da gerilemişti. Şimdi, e, altcoin'lerde de aslında Powell'ın açıklamalarıyla birlikte çok sert olmasa da yine de düşüşler yaşanmıştı. Şimdi baktığımızda ise Bitcoin tarafında yine negatif bir senaryo hakim olduğunu da sizlere söyleyebilirim. E, ayrıca vadeli işlemlerde de hafta sonunda aşırı bir hareketlenme ve alım işlemleri de e, yoktu. E, şimdi Bitcoin için hala negatif senaryo devam ediyor. Ons tarafına baktığımızda bin sekiz yüz on ile kapatmıştı haftayı. E, bin sekiz yüz otuzun üzerindeki kapanışlar bizlere olumlu bir senaryoya itiyordu. E, Powell'ın konuşmasından önce aslında bin sekiz yüz otuz beş dolarların üzerine çıkmıştı. Yine Powell'ın konuşmalarıyla birlikte, e, yapmış olduğu açıklamalarla birlikte de bin sekiz yüz otuz beşlerin altına inmişti. Ve bin sekiz yüz otuzların üzerindeki kapanışlar bizleri olumlu bir senaryoya itecekken bin sekiz yüz otuzların altındaki kapanışlar da bizleri bin yedi yüz otuz seviyelerine kadar geri çekebileceğini de söyleyebilirim. Aslında bugün altına baktığımız takdirde ons'ta e, hafta sonuna geldik ve bin sekiz yüz otuz beşlerde kapatırsak olumlu bir senaryo gelecek diyebilirim. Şimdi yukarı yönlü hamlesinin devamı mevcut. E, Amerika Birleşik Devletleri datası geldi. Bu hem euro hem de altın tarafında olumlu yönde etkiledi diyebilirim. E, şimdi yavaş yavaş da altında yükseliş gelecek de diyebiliriz. Şimdi binlerin üzerine atarsa eğer altın kendini Ee, aslında kalıcılık sağlaması çok yüksektir. Çünkü bin seviyelerinin altında, e, sürekli işlemler gerçekleşmişti. Bin seviyelerinin üzerinde bir kalıcılık gerçekleştirmemişti. Bununla birlikte, e, majör endekslere de bakmak istiyorum dünya genelinde. Dow Jones endeksinde, S and P beş yüz ve Nasdaq endeksinde şu anda olumsuz bir, e, ibare hakim diyebilirim. Şu anda düşüş gözüküyor. Dow Jones'ta sıfır nokta yetmiş beş, S and P beş yüzde sıfır nokta elli sekiz, Nasdaq'ta da, e, yüzde sıfır nokta yirmi altılık, e, bir düşüş söz konusu. Bununla birlikte Baktığımızda Avrupa tarafında e, yine düşüşlerin hakim olduğunu da söyleyebilirim. Asya tarafında da daha çok yükselişlerin ağırlıkta olduğunu da sizlere belirtebilirim. E, bununla birlikte ekonomik takvimi de incelemek istiyorum. Çünkü e, bu hafta içerisinde pazartesi günü ekonomik takvimde çok önemli bir veri yoktu. Salı günü Powell'ın konuşmalarıyla birlikte aslında enflasyonu düşürebilecek gücün kendilerinin elinde olduğunu e, ve bununla birlikte de e, açıklamalarında yer vermiştim. E, faiz artırımını pas geçmek gerekirse de bu e, faiz artırımını pas geçmekten de geri çekilmeyeceklerini de ifade etmişti konuşmalarında. E, Salı günü Powell'ın açıklamaları mevcuttu. Bununla birlikte hemen bakıyorum. Salı günü işlemleri. Şimdi Çarşamba Avrupa Merkez Bankası para politikaları vardı. Burada aslında e, söylediğimiz şey e, sert bir açıklama gelirse Euro tarafında e, bir artış sağlayacağı yönündeydi. Hemen bakıyorum. Şimdi Perşembe'yi de geçtik. Bugün haftanın son günü olarak baktığımda aslında hemen bakıyorum. Şimdi yirmi iki otuzda emtia vadeli işlem sözleşmeleri altın spekülatif net pozisyonlar olarak gözüküyor. Aslında bunlarda e, baktığımızda e, tüm veriler Chicago ve New York tarafında yapılan işlemlerden çekiliyor diyebilirim. Buradaki yatırımcıların uzun vadede ve kısa vadede yapılan işlemlerden e, bu e, altın spekülatif net pozisyonlarda belirleniyor. Bununla birlikte zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde vadeli işlem piyasasında ticari olmayan yatırımcıların net pozisyon eğilimleri de mevcuttur diyebiliriz. Şimdi son olarak Bitcoin tasfiyesine de bakmak istiyorum. Tasfiyelere de bir göz atalım. Şimdi baktığımızda long yönünde hemen seksen sekiz nokta doksan dört milyon dolarlık bir long işlemi, short işlemi de yüz on üç nokta beş yüz elli üç milyar dolarlık bir işlem olduğunu görüntülüyoruz. Şimdi son yirmi dört saat içerisinde aslında altmış dört bin dokuz yüz seksen dokuz tüccar tasfiye edildi. Toplam tasfiyeler yüz altmış dokuz nokta altmış sekiz milyon olarak da karşımıza çıkıyor. En büyük tek e, tasfiye emri de toplam değeri bir nokta seksen altı milyar dolarda olduğunu sizlere ifade edebilirim. Şimdi kısaca Bitcoin ve altcoin'lere ve ons tarafına değinmiştik. Şimdi e, bu haftaki gündemdeki haberlere de kısaca bir değinmek istiyorum. Şimdi Bitcoin tarafında El Salvador madencilik atılımları sonrasında bir Bitcoin şehri için harekete geçmişti en son. E, bununla birlikte teknoloji şirketi için alanlar ve yerleşim bölgeleri Hazırlayacaklardı. Havaalanı yapılacaktı, limanlar yer alacaktı. Ee, bunun dışında hani yasal bir para birimi olarak da Haziran iki bin yirmi birde kongreden geçmişti ve, e, tarihe geçen El Salvador iki bin yirmi birde Bitcoin'i resmen tedavüle sokan da ilk ülke olmuştu diyebilirim. E, bununla birlikte, e, devlet başkanı Bukele vardı. Bu Bukele volkanlardan elde edilen jeotermal enerji ile birlikte Bitcoin madenciliğine de başladıklarını duyurmuşlardı. Bu şehirde her şeyin dijital olması bekleniyordu. Ofis elemanları, sosyal tesisler, yeşil alanlar kurulacaktı ve, e, gelir vergisi yerine katma değer vergisiyle işlem oluşacaktı. Şehrin bakım ve onarımı için kullanılacaktı bu katma değer vergisinden alınan, e, tutarlar ve şehrin inşasında aslında bu yıl başlanması da beklenenler arasında. Bunun yanında Bukele'nin zaten, e, Bitcoin sevdası olduğunu biliyoruz. Çünkü kendi ülke, ülke ekonomisine de zararı Bitcoin'de büyük oldu diyebilirim. Yaklaşık bin üç yüz doksan bir adet elinde Bitcoin vardı El Salvador'un. Bununla birlikte elli bir bin dolar civarında Bitcoin elli bir bin dolar civarlarındayken, e, bu Bitcoin'ler alınmıştı. Yaklaşık kırk, e, kırk milyon dolar civarında da zararı olduğu belirli, e, biliniyor. Ayrıca Bitcoin endeksi tahviller de aldığı için, e, bununla birlikte baktığımızda, e, ülkenin büyük zarara uğradığı da Bitcoin endeksi tahvillerden de yana beklendiğini de söyleyebilirim. Şimdi, e, ilerleyen dönemlerde Bitcoin alışları bu şekilde devam edecek mi? El Salvador'un, e, ilerleyen dönemlerde neyi gösterecek? E, merakla bekliyoruz diyebilirim. Sonrasında salı gününe geçtiğimizde F E D Başkanı Jerome Powell'ın konuşması vardı ve Bitcoin Jerome Powell'ın, e, konuşmasıyla birlikte de, e, otuz bin beş yüz dolar seviyelerini test etmişti. E, ve Powell'ın konuşmalarıyla birlikte aslında yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz dolarlara kadar da, e, gerilemişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı aslında, e, F E D Başkanı, e, enflasyon seviyesini düşürmek için faiz arttırımlarına da gidilebileceğini, e, ve artırımına da devam edeceklerini söylemişti ve Bitcoin ve altcoin'lerde de yavaş yavaş düşüşler başlanmıştı diyebilirim. Şu anda da yine Bitcoin ve altcoin tarafında da yine düşüşler devam ediyor diyebiliriz. E, bununla birlikte yine hafta ortasında G yedi toplantısı düzenlenecekti. E, bunun bilgisi gelmişti. Fransız Merkez Bankası Başkanı Bitcoin ve kripto para düzenlemesinin Almanya'da yapılacak G yedi toplantısında aslında odak noktası olacağını da açıklamıştı. E, U S T'de yaşanan düşüşler nedeniyle Luna'da değer kaybı mevcuttu. E, bununla birlikte U S T'nin dağılmasına ve kripto piyasasının çökmesine de neden olmuştu. Şimdi milyarlarca dolarlık baktığımızda tasfiyelerin yaşanmasına ve piyasa katliamına sebep verdiği de görülmüştü. Şimdi Bitcoin'de ilerleyen günlerde, e, nasıl bir yaptırım gelecek, bu düzenleme ve kararlar aslında neyi gösterecek? Kripto piyasası bir çöküş daha yaşamasında sebebiyeti yer alacak mı? Merakla beklenenler arasında diyebilirim.
Şimdi Çin tarafına da geçmek istiyorum çünkü Çin madencilik olaylarını kendi ülkesinde de engelleyememişti. Bir yıl öncesinde Çin'in almış olduğu bir karar vardı ve madencilik faaliyetini tamamen yasaklamıştı. Bununla birlikte Çin aslında kilit bir merkez olarak geri döndüğü de ifade ediliyor. Çünkü geçmiş yıllarda Bitcoin madenciliği için önemli bir merkez olarak nitelendirilirken uygulanan yasakların ardından ciddi anlamda bu özelliğini kaybetmişti. E, baktığımızda Bitcoin'in Eylül, e, geçen yıl Eylül'den Ocak ayına kadar Bitcoin toplam hash oranının da yaklaşık yüzde yirmisine kadar da e, katkıda bulunduğu belirtiliyor. Ayrıca veriler geçen yıl yürürlüğe giren madencilik yasağının da bir sonucu olarak Temmuz ayında faaliyetin sıfıra düştüğünü de öne sürüyor. E, baktığımızda Ağustos ayında neredeyse hiç faaliyet göstermediklerini, sonrasında da ertesi ay hızlı bir yükseliş gösterip hash oranının yüzde yirmi iki nokta üç oranında arttığı söylenenler arasında. Çünkü ülkenin madencilik faaliyetinde sahip olduğu bu oranla Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen ardından yer alıyor. Ee, baktığımızda Çin'deki madencilerin operasyonlarını genişletmek için de e, güç tasarrufu e, sağlayabilmek amacıyla da V P N kullandığında güç miktarını sınırlamak için özel ağlardan destek alıyorlar, V P N kullanıyorlar. Bunlar da aslında baktığımızda e, bu özel ağların madencilerin enerji kullanımındaki olağan dışı durumunun da tespit edilmemesi için tercih ettiği söylenenler arasında. Bir de Mastercard'da bir gelişmemiz vardı. Metaverse ve N F T için on beş ticari marka başvurusunda bulunmuştu. Bununla birlikte bakıldığında kart ödeme işlemlerinin yanı sıra işletmelerin ticari işlemleri ve e-ticaret yazılımlarının da geliştirmesi gibi konular yer alıyordu. E, şirketin bu ticari marka başvurusu Mastercard'ın sanal ekonomide lider olmasını da sağlayabilecek bir hamleydi, bir unsurdu diyebiliriz. E, tüm haftamızı ele alan Luna, Luna cephesine de aslında geçmek istiyorum. U S T'nin tekrardan bir dolar seviyesine ulaşabilmesi için elindeki tüm Bitcoin'leri satmış durumdaydı ve bu durum lider coin'de yirmi altı bin dolar seviyelerine de düşmesine neden olmuştu. Bunu tetiklemişti. Şimdi Luna Vakfı aslında elinde tuttuğu Bitcoin'lerin izi sürülmüştü ve iki borsaya da transfer edilmişti bu Bitcoin'ler. Sonrasında zaten yaşanan yeni gelişmelerle birlikte yüz on dokuz dolar seviyelerinden e, madeni para yaklaşık yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzun üzerinde düşmüştü ve bir sentin altında da işlem görüyordu. E, şimdi Do Kwon Twitter'da bir dizi yayınlamıştı. Bir dizi açıklaması yaz-, e, bir açıklama yayınlamıştı. Şimdi çeşitli önerileri aslında tek bir çatı altında toplamayı amaçlıyordu. Kwon ağın aslında mevcut durumunda Terra Classic ve Terra iki nokta sıfır olmak üzere iki ekosisteme olayın ayrılmasını istiyordu. Ee, böylelikle Terra Classic kullanıcıları tercih edecek. Bu Tıpkı Terra'nın kazadan önce yaptığı gibi sabit paraları ve senar, e, senyorajları kurcalayacaktı. E, ve bununla birlikte bu arada sert çatallı Terra iki sıfır zinciri olacaktı. Platformlar için likidite gibi ihtiyaçları, e, bu ihtiyaçları karşılayabilmek için de jeton düşüşlerine de öncelik verilecekti ve geliştiricileri de destekleyecekti diyebilirim. Şimdi geliştiriciler baktığımızda hard fork için resmi teklifi yayınlayacaklar gibi gözüküyor. Kwon Luna sahipleri tarafından onaylanırsa ağın Mayıs ayının sonundan önce çatalı doğrayıcılarla koordine etmeyi amaçladığı da söyleniyor ama e, bazıları çatallanma planına da sıcak bakmıyor. Çünkü birkaç gündür kripto gündeminde konuşulurken sektörün önde gelen isimleri Terra kurucusunun Luna'nın çatallanması planına da sıcak bakmadıklarını ifade ediyorlar. Çünkü çöken token'dan daha fazla değer sağlanamayacağını düşünüyorlar. Ee, bununla birlikte Terra ekibi kripto çöküşünde ele alma konusunda aslında özensiz davrandıklarını da belirtiyorlar. Luna tarafında da zaten bu haftaki gelişmelerimiz bu şekildeydi. Ee, bu hafta içerisinde olan gelişmelerimizi de sizlere aktardım. Dün ve bugüne de açıkçası bakmak istiyorum. Şimdi Bitcoin ve Ethereum tarafına geçmek istiyorum. Borsalarda yüksek korelasyonlar sürüyor. Ee, aslında bu fiyatlara nasıl yansıyor ona bakalım. Şimdi Into the Block tarafından paylaşılan bir veriler vardı. Bu Ethereum ve Bitcoin'i kapsıyordu. otuz günlük korelasyon şu anda sıfır nokta dokuza ulaşmasıyla birlikte son derece yüksek bir korelasyon olduğunu da belirtebiliriz. Şimdi son kripto piyasasındaki düşüşlerle birlikte geleneksel piyasalardaki düşüşler ayrı tutulamayacaktır. Bununla birlikte Perşembe günü hisse senedine ve vadeli işlemlere baktığımızda, e, yeniden aslında baskı sürüyor diyebiliriz ve S and P beş yüz tarafında da yine ayı piyasası eşiğinde olduğunu da belirtebiliriz. Şimdi Federal Rezerv'in hızlı enflasyonla mücadele için faiz artırımlarının ekonomiyi resesyona da sokabileceğine dair korkular yatırımcıların hisse senetleri satmasına da neden oluyor. Arka arkaya ikinci gündür Bitcoin yirmi dokuz bin otuz bin bandında ilerliyor. Ethereum'da yine iki bin dolar civarlarında da işlem görüyor. Şimdi kripto piyasasının geri kalanının küçük kayıplarla uğramasına da bu durum neden oluyor. Şimdi bir de CoinMarketCap'in verilerine göre toplam kripto piyasası kapitalizasyonu yüzde iki nokta otuz yedi yükselerek bir nokta yirmi sekiz trilyon dolarda da ulaştı diyebiliriz. Bitcoin için korku ve açgözlülük endeksi birkaç puan artarak yüzde on üç seviyelerine yükseldi ve şu anda yatırımcılar aşırı panik ve aşırı korku içerisinde. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Federal Rezerv Mayıs ayındaki en son Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C toplantısında elli baz puan sıfır nokta beş puan, e, faiz arttırdığını belirtmişti. Bu, ve bu hisse senetleri ve ayı piyasasında Olabileceğimizi gözler önüne seriyor. Şimdi El Salvador Başkanı Bukele Twitter'da da yine Bitcoin ile alakalı on altı Mayıs'ta kırk dört ülkeden otuz iki Merkez Bankası ve on iki Finans Otoritesi'nin finansal katılımı ile Bitcoin'in kullanıma sunulmasını görüşmek üzere bir toplantı düzenleyeceğini de duyurmuştu. Şimdi Bitcoin ve Ethereum tarafındaki gelişmeler bu şekildeydi. Bir de Ripple ve S E C davasına da geçmek istiyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Ripple savunma avukatı James vardı. Bu yakın tarihli bir tweetine göre e, S E C yani S E C'in eski müdürü Hinman ile birlikte belgeleri gizli tutmak için mücadele etmeye de devam ediyordu. Şimdi paylaşılan tweet'e göre e, S E C tarafında Hinman'ın e-postalarının avukat ve müvekkil gizliliğini korunduğu da e, önemli belirtilenler arasında ve e, bu ısrarını da sürdürmeye devam ediyor. Şimdi Hinman tarafından yazılan e-postaların hukuk ekibinin, Ripple hukuk ekibinin sürekli taleplerine rağmen mahkemede açıklanmaması gerektiği konusunda Yargıç Nesburg tarafından da ikna etmeye çalışmalarına başlandı diyebiliriz. Şimdi aslında bu e-postalar açıklandığı takdirde e, avukat müvekkil gizliliğinin korunduğunu ısrar ediyorlar ve S E C tarafı bu belgeler açıklanması halinde ise davayı kaybedeceklerini de düşündüklerini tahmin edilmekte. Çünkü bu belgeler tekrardan açığa çıkması halinde Ripple'ın davayı kazanması beklenmekte. Uzun süredir Ripple S E C davası nedeniyle düşüş yaşayan popüler kripto para birimi Ripple aslında baktığımızda e, olası bir galibiyet ile birlikte kripto para piyasasında yükselmesini de sağlayabilir. Haftalık gelişmelerimizi değerlendirdik. Gelin bir de market yapısına bakalım. Şimdi Bitcoin tarafındayız. dört saatlik grafiğimizdeyiz. Baktığımızda e, kaybetmememiz gereken güçlü bir gri bölgemiz vardı. Birden fazla kez test edildiğini görüyoruz. Bununla birlikte aslında baktığımızda düşen trendin içerisinde şu anda akümüle olmaya devam ediyor. Şimdi e, aslında e, yükseliş olabilmesi için bu yapının yukarı yönlü kırılması gerekiyordu. E, ve fakat bu yönde aslında güçlü hareketler de söz konusu değil. Daha çok aşağı yönlü hareketler söz konusu olduğunu belirtebilirim. Şimdi aslında olumsuz bir senaryoda ilk izlenecek yol yirmi beş, yirmi altı bin ve yirmi beş bin seviyeleri olacaktır Bitcoin tarafında bizim için. Bir de gelin Ethereum'a da bakalım. Yine Ethereum grafiğimizde de dört saatlik bir grafiğimizdeyiz. Bitcoin'deki gibi aslında gri bir bölgemiz, yine güçlü bir bölge olarak biz bu bölgeyi kabul ediyoruz. Ee, bu bölgede stabil bir hareketlilik devam ediyor diyebilirim. Ee, beklediğimiz iki bin iki yüz seviyesine yönelik bir hareket söz konusu değil Ethereum'da da. Çoğunlukla yapı, e, gri bölgenin içerisinde ya da gri bölgenin bir tık üzerinde ilerlediğinde belirtebilirim. E, şimdi bu, bu şekilde hareketlilik devam ediyor. Bitcoin tarafında olduğu gibi Ethereum tarafında da yapı aşağı yönde olduğunu, e, söyleyebilirim. E, Aşağı yönde hareketler daha baskın Ethereum tarafında da. Bugün sizlerle gündemdeki gelişmelere değindik. Bununla birlikte market yapısını da kısa periyotlarla inceledik. Bir sonraki yayınlarımızda da tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.